Merhaba arkadaşlar. Opel Astra 16 var. Aracımızın ateşleme bobini yanmış. Şimdi Recep Usta ile beraber ateşleme bobinini değiştiriyoruz. Arabanın iki silindiri çalışıyor. İki silindir boşta. Patlayan yeri görüyorsunuz. Söküp kontrol etmeniz lazım buradaki patlağı görmeniz için. Şimdi çalıştırdıktan sonra ikinci videoyu çekeceğim sizlere. Araba tekleyerek çalışıyordu. İş bittikten sonra tekrar ikinci videomu çekeceğim sizlere. Kolay gelsin. Şimdi arabaya ilk marşı veriyoruz. Araba tekliyordu. Evet, normale döndü araba.
Saat.
Saat gibi abi. Yani ne demekmiş? Ateşleme bobini arızalı. Araba saat gibi. Maşallah. Haydi arkadaşlar, geçmiş olsun.